Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Derin'le birlikte bugün slime videosu çekeceğiz. Değil mi Derin?
Evet. Çok
Çok güzel olacak.
evet, çok güzel olacak.
Tamam, şimdi nasıl yapacağız? Neye göre yapacağız?
Şimdi öncelikle şöyle yapalım.
İlk önce buradan slime şeyleri çekmemiz lazım ama taş kağıt makas yapacağız.
O zaman taş kağıt makas yapalım.
Evet.
Tamam.
Aynı.
Ben yine her zamanki gibi kaybedeceğim galiba. Taş kağıt makas.
Hadi bir,
<laughs>
Baba
iki,
iki, üç.
kaybedecek.
Tamam hadi bir, iki, üç.
<laughs> Ben bak.
İlk Derin çekiyor. Hadi bakalım Derin.
Tamam çek.
Her zamanki gibi ilk ben. Hadi güzel bir renk çıksın.
Ben açayım mı?
Ben paket açmayı da severim, kağıt açmayı. Ne?
Turuncu.
Yuhuu! En sevdiğim.
Hadi dök bakalım.
Tamam, sıra bende.
Bekle.
Kaşığını al.
De- Önce Derin döksün. Dök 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 dök.
Bana da kırmızı çıktı.
Aa dur. Dur şöyle açayım, daha kolay olacak.
Tamam, öyle daha kolay olur.
Evet, ben de onu diyecektim. Açarsan daha kolay olur.
Dök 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 dök.
Kırmızı.
Tamam.
Ya!
Kırmızı. Aa, yapacak bir şey yok. Kırmızıyı alayım. Ya kırmızı da su gibi yalnız, bakar mısın?
Umarım babam
Kırmızı su gibi bak.
Ama rengi çok güzel bence.
Evet. Çok güzel.
Kan gibi.
babam ki galiba aa slime olacak. Arkadaşlar çünkü babam renkleri karıştıracak.
Üzerine dökülüyor Derin. Derin üzerine dökülüyor.
Derin üzerine dökülüyor.
<laughs>
Arkadaşlar babam çünkü kırmızıyı döküyor. Diğerlerini karıştıracağız. Ağız rengi gibi, ten rengi gibi bir slime yapacak. Sanırım ben de o renk yapacağım.
Tamam, şimdi Derin sen çek.
Şu küçük. Ay bunu almak istemedim. <laughs>
Umarım sarı çıkar sana Derin.
Baksana.
Oo, çok güzel.
Bu ne?
Bakayım. Yeşil.
Yuhu.
Şunu alacağım. Şu küçüğü alacağım. İlk o elime geldi. Kaçtı, öbürünü çekecektim. Sonra dedim gene o küçüğü alayım. Bakayım ne geldi, merak ediyorum.
Arkadaşlar çok...
Derinin en sevdiği bana geldi. Pembe. <laughs>
Hayır. Şu an mutsuzum. Babamınki galiba ten rengi ya da ağız rengi olacak ama baba bakabilir miyim?
Derin üzerine dökeceksin gene anneciğim.
Derin önüne bak.
Ya of ya!
Sen önüne.
Umarım sarı bir şuradan.
Ama seninki de çok güzel bir renk olacak bence.
Ama ama çok kötü. Kötü olacak.
Tamam, çek bakalım Derin ne gelecek sana.
Elime geliyor. Ay yırtıldı. Neyse ben bunu çekeyim, yırtıldı. Pinti be pintik. Pompilik prenses diyor annem o zaman. Prenses diyeyim ama pompilik ne gerek? Mor mu sarı mı?
Sarı. Tamam, demek ki
Ya.
Ya tamam, çok güzel.
mor da, mor da bana.
Ya ama ben ben mor istiyorum.
Hadi gene aklım kalmasın.
Bence çok güzel olacak Derincim seninki.
Açayım. Mor. Mor benim.
Arkadaş.
Yalnız babanınkinin rengi de çok güzel oldu.
Ya baba seninkini ben karıştırsam.
Hayır, herkes kendininkini karıştırıyor. Derincim bak, turuncunun içinde biraz kaldı. Döndürüp bir de, biraz döksene onu.
Anne bana bir ıslak mendil getirir misin? Elim çok fena oldu.
Tamam, getireyim.
Bir de orada tıraş köpüğünü sıkalım. Ah ah ah. Arkadaşlar ben şuradan hemen tıraş köpüğünü. Ya baba.
Şimdi bir dakika dur, bir saniye. Bir dakika.
Baba seninki galiba çok güzel olacak.
Bir dakika.
Baba en güzel seninki olacak mı?
En güzel bilmiyorum, deneyeceğiz.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Şimdi bir dakika.
O kadar güzel oldu ki babamınki. O anne benimki çok kötü oldu.
Yo, seninki de güzel oldu. Bunu ne, ne için verdin?
Benim elim.
Derin ellerini silecek.
Tamam. Şimdi bunun içine ne döküyoruz?
Ben tıraş köpüğü.
Şimdi tıraş köpüğü.
Tıraş köpüğü.
Ben ben ilk ben kalktım.
Tamam.
İlk ben kalktım.
Ama bir sallayalım onu. Şöyle dur, bekle.
Tamam ben sıkayım.
Bunu sıkarken şöyle yapalım.
Babacığım.
Arkadaşlar da görsünler.
Ya ben sıkacağım ama.
Arkadaşlar da görsünler.
Ama baba ya.
Tamam hadi sen sık, ben tutayım. Heh.
Sıkım.
Sıkamıyorsun işte, ben yardımcı olayım sana.
Zor geliyor.
Biraz fazla sıkabilirsiniz. Pofuduk olsun.
Evet baba fazla sık pofuduk istiyorum. Yeter yeter. Ben yeter.
Tamam.
Son bir gıdım da ben sıkacağım.
Tamam sık. Biraz sertmiş derim bu ya. Tamam.
Tamam, şimdi biraz da baba
Ben karıştıracağım.
Vallahi bitti zaten.
karıştırmaya başla.
Hepsini koydu derim.
Arkadaşlar benimki sarı oluyor.
Hadi karıştırın.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Karıştırıyor muyuz?
Biraz karıştırın sonra.
Veya.
Uhu, çok güzel. Şöyle tutayım ben. Derin baksana.
Evet.
Aa, renkleriniz. Derin sen de kaldır bir bakalım rengine.
Kek yapar gibi. Ya ben biraz fazla mı koydum sanki bunu?
Yok yok, daha güzel. Pofuduk olur.
Ya babam ki en çok da babam çok. Of ya.
Benimki böyle bir pembe, frambuaz gibi bir renk oldu derin.
Benimki de sarı.
Çilekli dondurma gibi oldu. Seninkine bakayım.
Evet. Bak.
Baba, baba.
Hmm, çok güzel.
Ben de bakayım.
Bak.
Ay.
Derininki de çok güzel ama. Derin sen iyicene...
Benimki ten rengi, benimki ten rengi sarı, babamınki de ten rengi.
Sen iyice karıştırabilir misin?
Hayır, sen iyice karıştırmadığın için.
Ten rengi, benimki ten rengi sarı, babamınki de ten rengi pembe.
Ten rengi sarı ne demek anneciğim?
Yani böyle bir şey.
Ha, öyle bir renk yok.
Öyle bir renk var.
Tamam.
Bak.
Ben onu diyorum.
Biraz çok az şampuan, evet seninki çok güzel.
Bakar mısın?
Çok az şampuan ekleyebilirsiniz.
Baba seninkine kırmızı yakışır, benimkine de altın renk yakışır.
Şampuan ne kadar koyuyoruz?
Yani çok az ekleyebilirsiniz. Birazcık.
Ya ya baba şampuanımı harcadın.
Az bir şey koydum.
Ben de koyacağım.
Sen de koy Derincim.
Ben de koymak istiyorum.
Annem şampuan koydu. Şampuansız olmuyormuş herhalde bu.
Tamam tamam hop.
Yo, az bile koydu. Bence şampuan hiç şey bile olmadı. Belli bile olmadı. Tamam. Şimdi bunu böyle iyice karıştırıyoruz.
Tamam, şimdi birazcık bebe yağı da koyabilirsiniz isterseniz.
Doğru mu?
Anne çok sabun koyunca bir şey oluyor mu?
Ben biraz daha sabun koyacağım.
Anne çok sabun.
Yo, bir deneyin. Bilmiyorum, ilk defa yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Sabunu, sabunumu bitirmeyin ama.
Sen koy al.
Ben bitireceğim.
Evet. Benimki, benimki bal gibi.
Karıştır.
Arkadaşlar benimki ten rengi sarı gibi oldu. Ten rengiyle sarı karıştırdım.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bayağı büyük bir slime olacak.
Benimki
Seninki de kocaman olacak.
Seninki de öyle. Hadi biraz bebe yağı da koyun.
veya ilk ben koyacağım. İlk, ilk, ilk.
Ben açayım mı? Köpük çok oldu ama köpük çok oldu.
Tamam, yeterli yeterli anneciğim.
Tamam yeter, çok oldu köpük.
Bir karıştırayım. Ben bir.
Sonra kıvamında olmaz.
Evet, sonra hem yumuşak oluyor hem de kötü kokuyor. Oo, elime geldi. Ya baba.
Devam.
Benimki vıcık oldu. Seninki baba.
Ama sen her şeyi çok koydun. Benimki gayet kıvamında.
Baba seninkilerin dibine biraz slime jeli kalmış. Koy istersen. Benim yeşilin dibinde falan. Hani benimki bildiğin sarı olacak.
Bakacağız. Senin aslında evet turuncunun içinde biraz kalmış gibi. Yeşilde, turuncuda.
Turuncu da çok kalmış.
Babanın pembesinde de biraz kalmış.
Oo, onu ben alacağım. Onu ben.
Sen bence başka bir renk karıştırma.
Sen dökmeden geri koydun Derinciğim. Aa, simleriniz var. Simleri kim alacak?
Dur daha sim atacağız ama ona şey yapacağız.
Ya baba seninki çok güzel. Ya of ya. Arkadaşlar oyunun sonunda ben babamınkiyle oynamaya karar verdim. Ama benimki de güzel.
Bakalım belki babanın kıvamı tutmayacak, seninki tutacak.
Evet, belki de benimki tutmayacak, babamınki tutacak. Öyle şeyler olabilir arkadaşlar.
Tabii ki.
Arkadaşlar ben bile bir şey öğrendim. Slime'da çok sabun koyarsanız ya da bebeğe şampuan falan koyarsanız kötü oluyor. O yüzden siz de tam kıvamda koymaya dikkat edin.
Dökülecek.
Evet.
<laughs> Tamam.
Önüme bakmayınca dökebiliyorum ben arkadaşlar. Anne boraksı en son mu koyacağız?
Evet aşkım. Bence yeterli artık. E, yavaş yavaş simlere geçin.
Ben?
Yeterli anneciğim, ondan dökme daha.
Anne ben son biraz daha
O çok bence kıvamını tutmayacak senin. Tutmayacak kıvamın.
Tamam, yeterli.
Çok attın.
Oo, benim kaşığım oldu tıraş. Tıraş diyorum. Tıraş demek ne demek? Köpük diyecektim. Tıraş köpük.
Hadi şey yapalım. Taş kağıt makas oynayalım.
Simleri.
Hadi en sevdiğim.
İnşallah kırmızı bana çıkar.
Ya.
Evet, kırmızı seninkine çok yakışır. Ama kırmızı seninkinin içinde kaybolabilir.
Umarım kırmızı bana çıkar. Ya.
Evet.
Babacım
Tamam seç hangisini istiyorsun?
Oo.
Tamam.
Baba şu kaşığımı tut.
Silsene Derinin elini bir.
Gel.
Pislik oldu elim.
Tamam. Bak bunu böyle yapıyorsun Derin.
Tamam.
Ben baba öyle dökülmüyor.
Şöyle. Tamam sen sen de. Böyle dökülmüyor mu?
Ama hepsini dökme, tamam mı?
Bak bu.
Hayır ben hepsini döktüm.
O çok fazla diyecektim.
Çok güzel oldu. Hayır ama çok güzel.
Ama olmaz, tutmayabilirdi.
Hayır çok güzel. Az bile gelmiş valla. Anne benimki nasıl oldu? Anne benimki çok kötü oldu. Ama parıldıyor.
Ay kırmızının içine kalmış biraz. Allah gözüm kırmızıdaydı. Gö- bak gözümdeki şeyi aldım yine.
Derincim kenarda tutuyorsun, dökebilirsin onu yere. Eğer yere dökülürse diskalifiye olursun. Sadece baban kalır.
Evet, bunun kıvamı iyi herhalde.
Art evet, yavaş yavaş boraksları dökmeye başlayabilirsiniz bence.
Benimki de iyi.
Ama boraks evet, az dök.
Ben ilk önce bir yarım döküp deneyeceğim.
Hatta bence yarımdan bile az dök.
Ben biraz daha yapacağım.
Yani şu kadarcık koydum zaten.
Birazcık daha dök. Çünkü tamam, çok katı olursa olmaz. İyi bence, bir karıştır.
Ya arkadaşlar benim kaşım durmuyor. İçine batacak. Ben de biraz. Ben de bundan koyayım.
Tamam. Çok koyma Derin. Önce az koy. Yok, biraz daha, biraz daha Derincim. Birazcık daha. Tamam, tamam. Bir karıştır bakalım. Kıvamına göre karar verirsiniz.
Babamınki oluyor gibi. E, bakalım benimki olacak mı?
Sanki babam biraz fazla döktü gibi ama bir bakalım.
Yo, baksana.
Daha hala olmadı.
Ya benimki tutmuyor.
Tutacak, tutacak. Karıştır.
Bunu artık ele geçsek mi?
Ben öyle geçmeyeceğim.
Ee, biraz daha karıştırın ondan sonra.
Karışmıyor ki.
Tamam, sen artık ele geç. Kaş evet, elle yap.
Ben öyle geçmeyeceğim.
Derin bence hemen dökme anneciğim. Tamam, tamam.
Çok sonra çok katı olur. Anne sonra çok katı olur mu?
Olabilir anneciğim, o yüzden hemen çok fazla dökme.
Bu daha tam olmamış. O zaman biraz daha mı boraks koymak lazım?
Evet, ama kaşıkla karıştır o zaman.
Bir arkadaşlar tıraş köpüğü güzel kokuyor. Anneciğim ben bunu buzlukta bekleteyim mi?
Bekle.
Ne olur?
Bilmem.
Baba sen ele geçmişsin. Ya of
Evet.
Derin sen de biraz karıştır, sonra ele
ya.
Bence sen de karıştır.
geç. Sanki babanınki olmaya başladı.
Ben babamın kaşını sokayım ki benimki biraz pembe olsun.
Derin.
Anne dur bir dakika. Ben artık bunu kullanacağım. Biraz pembe olsun ki benimki de güzel olsun.
E bu ne oldu böyle?
Yok, hala olmadı. Bence biraz daha. <laughs> Biraz, birazcık daha boraks ekle.
Babam bir Anne ben bir daha elimi sokmak istemiyorum olana kadar.
Tamam, sen güzelce karıştır Derincim. O tutacak yavaş yavaş. Yeter yeter yeter, çok ekledin. Şimdi de çok katı olacak bence.
Baba sen şimdiden koyma.
Koydu koydu Derincim, koydu.
Oo, bence böyle daha iyi oldu.
Bir...
Ben simin hepsini koydum.
Ama bana bırakmadı, ben koymamıştım.
O, zaman, o zaman sen de başkası var.
İlk başkasını da gelen hepsini döktü.
Bak. Evet. E ne yapayım oğlum, sen de kullanmıyorsun ki baba bir saattir.
Ama ben kıvamını alsın ondan sonra koyacaktım.
Bana ne artık. Anne artık benimki çok güzel bir eflatun oldu.
Tamam, hızlıca karıştırman lazım ama siz siz bence yavaş karıştırdığınız için olmuyor.
Anne sarı eflatun olacak mı?
Tamam tamam.
Anne benimki nasıl oldu? Sence arkadaşlar sence babamınki mi güzel?
Derincim hızlıca karıştır. Sen devamlı duruyorsun. Olmadı.
Baba sen de göster. Arkadaşlar sence babamın?
Derincim eğer hızlıca karıştırmazsan olmayacak anneciğim o.
Arkadaşlar en, en çok yorumlara yazın. Benim kim güzel oldu, babamın kim güzel oldu.
Seninki tutmadı zaten. O yüzden babanınki muhtemelen güzel olacak. Evet, babanınki tutmaya başladı.
Hamur gibi oldu.
Ya anne benimki niye tutmuyor? Baba benimki de bak.
Birazcık daha boraks ekle Derincim.
Biraz daha boraks ekle.
Ben, hepsi bitti zaten ki bunun.
Niye ele yapışıyor?
Ben, ben.
Arkadaşlar sanırım beceremedik.
Yo, becerdi.
Babam becerdi arkadaşlar. Benimki niye tutmadı?
Deri bu boraksın hepsini koymuşsun sen.
Çünkü benimki tutmadı arkadaş.
Aslında o şey de vardı. Tuz şeklinde boraks da vardı.
Onlarla katalım mı?
Ya o kadar olmamalı aslında ya. Şimdi olması <laughs> gerekiyordu.
Biz biraz sanki malzemelerden bol kepçe mi koyduk?
Aa benimki de tutuyor. Anne.
Çünkü aslında koyar koymaz devamlı karıştırmanız gerekiyor.
Anne benimki ellik oldu mu?
Derin çok hızlı karıştırmadığı için olmadı onunki. Derin biraz daha boraks koy anneciğim. Yoksa bak çok yavaş davranıyorsun.
Ya anne ama anne ama bu bitti, diğer box'a geçiyoruz.
Tutmayacak. Tamam.
Şöyle açmayayım çok gelir.
Ben benimki kıvamında.
Evet, seninki güzel oldu.
Al, hayır. Bunlar. Ya of ya. Ben de ne beceriksiz.
Tam çok koydu mu bence olmuyor derin. Çok koymaman gerekiyor.
Çok koydum mu olmuyor?
Evet.
Hadi anneciğim hızlıca karıştır.
Anne benim elim çok küçük.
Bence artık sen ele geçebilirsin derincim.
Hızlıca karıştırsın, sonra ele geçsin.
Anne vallahi babam simini de harcadım. Oo! Benimki ışılıyor.
Ben biraz Allah'tan koymuştum içine.
Babanınki güzel oldu.
Seninkini elleyeceğim. Elleyeceğim.
<laughs> Çok güzel oldu.
Hadi Derin sen de anneciğim hızlıca karıştır yoksa olmayacak
Bir dakika, bir dakika. Karıştırma.
Ben bunu elimle yapacağım artık, dayanamıyorum.
seninki.
Babam gibi. Tuttu mu anne?
Tamam hadi.
Biraz el, ellik.
Nasıl? Nasıl?
Ellik tuttu mu?
Çok güzel oldu seninki.
Benimki tuttu mu ellik?
Yardımcı olmamı ister misin?
Olur. İlk ben yapayım sonra sen.
Hop, onu da aldım. <laughs> Şuraya gelmişti ilk parça da.
Babacığım. Arkadaşlar babamın eline geçti.
Ho, bu şey gibi derin ya.
Ne?
Aslında Derin de çok koydu ama Derin çok yavaş karıştırdığı için boraks boşa gitti.
Hmm. Olabilir. Yo, boşa gitmedi. İçinde duruyor ama sanki bir şey fazla bunda. Ya da boraks mı az?
Boraks az şu anda.
Dur derin. Bir saniye.
Arkadaşlar babamınkine bakalım. Arkadaşlar babam çok güzel.
Tamam, bir dakika bekle kızım. İlk önce seninkini bitirelim, ondan sonra.
Arkadaşlar babam becerebilecek mi sence? Beceremez ki.
Bence ben becerdim. Bence sen beceremedin.
Dışarıya dökeceksin Derin.
Onu bence artık dökme. Artık dökme onu.
Niye?
E, dökme onu çünkü sulandırıyor.
Hı.
Derin, senin malzemen çok olduğu için gerçekten boraksı yetmiyor.
Benim ismim şimdi
Birazcık daha boraksa ihtiyacı var.
Ya boraks niye yetmiyor ya?
Bilmem.
Boraksımız bitecek şimdi.
Bitsin.
Ama diğer slime'ımızı belki o itiraz olacak. Diğer ikisini sen koyacağım, bana itiraz olacak.
Diğer, diğerki slime'ımız daha farklı olacak Derin. Aa bak oluyor işte, gördün mü?
Hı. Seninkinden emin.
Onu karıştırma ama seninkine.
Ama o zaman ne yapacağım? Benim.
Aa Derin çok güzel oldu. Bir de rengi çok güzel oldu Derin'inkinin.
Ya tutmadı benimki.
Derin biraz daha boraks koyar mısın içine?
Tamam. Biraz yeri kalmış zaten. Hepsini koyayım.
Koy, hayır hayır hepsini koyma. Koy. Koy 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 koy. Tamam tamam.
Evet arkadaşlar benimki olmaya başladı.
Ya bu boraks biraz daha tutuculuğunu arttırıyor.
Koyayım mı?
Hayır hayır koyma.
Tamam.
Zaten elime yapıştı, bırakmıyor. Koy Derin koy. Az bir şey daha koy.
Ya babacığım ya bir koy bir koyma, anlamadım.
Koy koy az bir şey daha koy.
Bak bu çok kararım.
Koy koy koy. Koy koy tamam tamam.
Yeter mi?
Yeter.
Arkadaşlar valla benimki en güzeli oldu. Ama benimki tutmadı maalesef. Ben sarı slime çok istiyordum. Ama arkadaşlar benimki...
Derin seninkinde hiç renk çıkmadı.
Evet bakın arkadaşlar benimkinde niye anne bir tek sarı çıktı?
Yani ben turuncu olur diye düşünüyordum ama sanki böyle kırık beyaz gibi bir renk oldu.
Anne. Anne benimkine niye? Anne. Benimkine niye bir tek sarı çıktı rengi? Ben biraz daha şampuan koyayım da. Şampuan olur mu? Koyalım.
Derin artık kendin yoğur bence. Oldu. Bir parça daha boraks koyduk mu tamamdır.
Artık el, ele yapışıyor mu?
Ele yapışmıyor artık. Az bir şey daha.
Tamam, çok az da.
Tamam. Hih, dışarı gitti kız.
Ya ben hep, ben hep olayım.
Tamam. Tamam. Heh, al artık kendin karıştır.
Evet açayım.
Tamam.
Arkadaşlar.
İstiyorsanız boşları bana verin. Masayı açalım sizin için.
Evet anne sen şunları al önümüzden, bizi biraz şunlara keyif çıkalım. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Bunları mı? Aslında bir, bir şey verseydin ona koysaydık.
Arkadaşlar anne yorum yazanlar varsa adlarını da yazsınlar. Biz adlarınızı siz okuruz.
Tamam.
Arkadaşlar ba babacım ba biz baba biz bunun gibi hep slime yapalım.
Bunlar kalabilir.
Bence çok güzel oldular değil mi?
Çok güzel oldu değil mi?
Biz bir kere slime yapmıştık ya, o zaman tutmamıştı değil mi baba? O zaman
Evet o zaman olmamıştı ama şimdi oldu. Bence şimdi oldu.
benimki tutmadı.
Ben bunları kaldırıyor muyuz artık?
Onları kaldırın isterseniz.
Ben kaldıracağım.
Ah.
Arkadaşlar benimki harika oldu. Benimkinin rengi nasıl? Rengi ve kıvam benimkinin bence iyi.
Derin benimki e, hayatım biraz daha boraks verebilir misin? Benimki biraz boraksız kaldı. Hep derine koyduk. Çok az bir şey daha koymak istiyorum.
Benimki yırtılıyor beyaz açarken.
Çok az bir şey döker misin bana?
Arkadaş.
Şöyle ortasına doğru. Tamam.
Arkadaşlar sence, arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Sence kiminki en güzel oldu? Yaz, yorumlara yazmayı unutmayın. Sence arkadaşlar kiminki en güzel oldu? Benimki mi yoksa babamınki mi? Baba sence hangisi?
Şöyle biraz aşağıya istersen.
Baba.
Görünüyor mu?
Baba.
Evet.
Baba.
Hı.
Sence kiminki güzel oldu?
Bence babanınki oldu.
Benimki nasıl oldu?
Seninki de oldu gibi ama biraz yapışıyor sanki.
Yo, benimki de güzel. Oo! Bu ikisini karıştırmadım. Benimki çok güzel çünkü. Bunları hangi kaba koyacağız anne onu söyle.
Babam pide hamuru gibi yapıyor.
Bak Derin. Babaannem böyle.
Anne bunları ne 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 içine koyacağız bunları anne?
Derin. Bak. Babaannem böyle börek açamıyor Derin.
Kapalı bir şeyler buluruz.
Derin. Bak babaannem böyle börek açabiliyor mu? Bak. Görüyor musun? Hop.
Oğlum sen değiştirelim. Sen benimkini tamamla.
Hayır.
Hadi paraşüt yapmayı deneyin bakalım.
İlk benimkinden.
Paraşüt nasıl yapılıyor?
Böyle sen, ben buradan tutuyorum. Sen oradan yavaşça çekiyoruz. Böyle bir bırakıyoruz. Böyle küp, büyük bir paraşüt yapmış oluyoruz.
Allah Allah.
Sen izledin mi?
Ben izlemedim.
Benimki de... Ah!
Aha karıştı.
Birbirine karıştı.
Az kaldı karışıyordu Derin.
Arkadaşlar zor kurtardık. Hep böyle oluyor.
Derin şu anda görünmüyorsun.
Gel bu tarafa geç Derin, yerine otur.
Çünkü bu tarafa geçtim. Or orada ben rahat değilim.
Yerine otur.
Peçeteyi de alın önünden, yapışacak şimdi.
Arkadaşlar benim şu anda çok tam kıvam oldu.
Bakmak ister misin benimkine?
Çok isterim.
Tamam, ben de seninkine bakayım.
Benim babanınki biraz daha yumuşak.
Oo. Bu şey.
Biraz daha boraks mı?
Bunu biraz daha boraks gerekiyor. Çok az daha.
Arkadaşlar benimki boraks boraks yetmedi. Ay benim pantolonum. Hayır ya.
<laughs> Olsun, bir şey olmaz.
Hayır. Olamaz. Ama en sevdiğimdi bu.
Olsun. O zaman böyle yapacaksın. Böyle burada oynayacaksın. Bak tam kıvamına geldi Derin. Simlerin nasıl parlıyor bak. Bak çok güzel.
Ya.
Bak. Denesene kendikini. Bak. Denesene bir. Dene. Çok güzel oldu değil mi?
Arkadaşlar ilk hangisinden paraşüt yapalım? Evet arkadaşlar babam benimkini biraz slime'dan sürdü. Benimki pembe olacak.
Bugünkü slime'ımız çok güzel oldu. Özel, özellikle Derin, seninkinin rengi bence var ya, en güzeli seninki oldu.
Bununla biz her gün oynarız.
Gerçekten öyle.
Bence en güzeli seninki baba. Çünkü re- senin rengi çok güzel.
Ama buna gerçekten biraz daha boraks gerekiyor. Hala ama hala ya da karıştırmadık ondan mı?
Bence yeter ama ya. Çok fazla Burak. Bak seninkinden nasıl güzel ses çıkıyor. Seninki çok güzel oldu.
Değil mi? Ya kesinlikle ilk başta çok karıştırmak gerekiyor.
Bak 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 yap Derin. Olacaktı. Biraz daha hızlı yapman gerekiyordu.
Oh. Arkadaşlar çok, sizi çok seviyoruz.
Oo, muhteşem oldu.
Ya ben yapamadım.
Çok güzel. Bu seninki Derin.
Seninki?
Ama ben yapamadım.
Sen de yap şimdi.
Anne bunu bunu karıştıralım mı?
Tamam ver. Al sen bunda dene, ben bunda deneyeyim. Se
Karıştıralım mı?
İkisini birbirine karıştırmak yok. Ay
Ah!
Az kaldı karışıyordu. Al şu ucunu. Hı.
ayrı ayrı oynayın.
Zaten benimkini hep küçülttün derin. Yalnız benimki birazcık az oldu.
Ay ya yapamadım. Arkadaşlar galiba benimki tutmadı. O ne baba?
<laughs> Ufacık oldu.
Sen benimkine bak, benimkine. Sen benim slime'ıma bakasın. Ar- arkadaşlar çok yumuşak olmadı ama iyi kıvamı. Anne, ar anne, ark arkadaşlara,
Hop.
Oo, babanınki de çok güzel.
arkadaşlara. Anne sen de arkadaşlara nasıl slime yapıldığını söyle.
Arkadaşlar bugünkü slime videomuz bu kadar. Ee, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Derin'le daha çok slime videoları gelecek. Değil mi Derin?
Evet.
Hadi herkese alasma aldık diyelim.
Anne bir de bir de bir de şey arkadaşlar slime şey slime yapmayı öğret, onlar istediği zaman yap.
Tamam, onu da öyle. Hadi alasma aldık. Bay bay.
Allah'a ısmarladık. Bay bay. Sizi seviyoruz.
Bay bay.
Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Bay bay.
Bay bay.